Çimen koymayın.
Çimleri böyle ufalayıp kenara koyun.
Okulumuza ait yaklaşık on dönüm arazi içerisindeki toprakları tarımla buluşturmak için bugün öğrencilerimizle beraber bu arazide üretim yapıyoruz. Ürünler daha sonra bizim okulumuzun pansiyonlarında öğrencilerimizin ihtiyaçlarında kullanılacak. Organik, dışarıdan almadan kendi kendine yeten bir okul planlıyoruz, hedefliyoruz. Buradaki hedefimiz eğer bu okulda başarılı olursak bundan sonra Ağrı'daki tüm pansiyonlarımızın arazilerini tarımla üretime kavuşturmayı hedefliyoruz. Şu an içerisinde bulunduğumuz arazi bir tarla. Daha önceden kullanılmıyor idi, atıl durumdaydı. Burayı tarım arazi, tarım arazisi haline getiriyoruz. Bugün buradaki üretim çocuklarımıza aynı zamanda bir yaşam felsefesi haline gelecek. Üretim davranışı kazanmış olacaklar.